Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomla birlikteyim. Bugün Survival oynayacağız. Şöyle new, böyle ismi Survival Video. Dur, V büyük olsun. Video. Tamam. Survival video, şöyle Survival'a dalalım, başlatalım. Şansımıza nasıl bir yer çıkacak? Ağacın üstünde doğduk. Bataklık çıktı. Çok kötü çıktı. Neyse şöyle ben hemen odun işine. Odunculuk yapayım. Evet, Minecraft'ın ilk videosu, ilk bölümü, ilk bölümleri sıkıcı olabilir. Klasik. Yani sıkılabilirsiniz. Of. Yarısı gitti canım. Hemen şöyle. Ya hadi. Şöyle bir tane, şöyle bir tane. Koy. Bir tane kazma yap. Hızlı oynayacağım, yemin ederim. Bu sefer çok hızlı oynayacağım. 5. denemem bu. Yemin ederim. İlk videoda böyle olursa ikinci, üçüncü videoda nasıl olacak çok merak ediyorum. <laughs> Dur. Crafting table kırmadı diyor. Şuradan dokunabiliyormuşuz. Şöyle. Taşlı yere gelelim. Taş. Taş kazalım şöyle biraz. Şöyle taş. 60 tane daha top ve daha fazla. Ne kadar toplarsak o kadar iyidir. Bir daha inmek istemiyorum çünkü. Aslında şimdilik bir 64'lük yeter. Daha fazlasına gerek yok. Çünkü çok güzel planlarım var ve toprak. Şöyle. Çok karanlık oldu. Şöyle. Brightness bright'ı mı? Brightness neredeydi? Of, en düştü. Oo. Şu farka bakar mısın? Niye ben en düşük parlaklıkta oynuyordum bir hiç bilmiyorum.
Vay canına. Evet, buna bakmam iyi oldu cidden. Hem videoda biraz daha parlak gözükecek. Hem de kendi ekranımda. Ve çok güzel bir şey bulduk. Evet. Kömür. Of, tam çok güzel ya. Bir daha iron bulursak. Şöyle. Daha baştayken kömür bulmak cidden hani mağaralara giremezdin hani. Ben bırak pişirmeyi, ben odunla da pişiririm de hani yemekleri falan. Kömür meşalede kullanacağım ben. Tam kaç tane oldu? Bayağı bir toplamışım ben. Daldım. Daha topluyordum valla. Bakayım. Oh. Aa, tamam ya, 11 tane. Bir şey olmaz. Ne kadar fazla o kadar iyi. Şöyle. Hadi. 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 Tamam. Sen kırılma, dur. Bir tane kılıç. Bir tane balta. Bir tane de fırın. Şöyle. Böyle. Böyle değil. Böyle. Ve böyle. Ve böyle. Burada şunu. Bu kalsın ya da. Şöyle fırını kırayım şunu. Oh, bakalım şimdi hemen bir gidip yemek ve tavuk değil. Yemek ve koyun arayalım. Hop, tamam, çok güzel. Girsem mi ki diyecektim de mağara değilmiş. Evet, biraz daha aslında odunla ihtiyacımız var ama şu anda en gerekli duyduğum şey benim koyun. 3 tane hem de. İlk bir yatak yapmak istiyorum. Yoksa canavarlardan sıkıntı çekebiliriz. Of, tamam, çok güzel. Vallahi ilk ben koyuna gideyim. Sonra yemekleri alırım. Aa, koyun kardeşim. Ne haber kardeşim? Tamam, eyvallah. Görüşürüz seneye falan. Ama senenin başı sonu değil. Şu, biraz da gravel. İşte. 3 tane alalım. Ya da şu sıraya alayım işte.
Tamam, çok güzel. İleride kullanırız. Şöyle gidip seni de alayım ben. Böyle hop, tamam, çok güzel. Bakayım. <coughs> Özür dilerim. 3 tane almış. Zırhı için bakmıştım. Evet. Bakalım şimdi. Aa, bir dakika. Of abi, chest'tan diyecektim. Ne chest'i? Ben buraya chest koymadım ki diyecektim. Oy, heyecanlandım be. Ya sesim de inceldi zaten. Ya bataklığa girmek istemiyorum ya. Bataklık olmaz. Sen ölür müsün? Ölür müsün? Ölsene. Ya. Ha, tamam. Bu arada bu 11.0'da şu ortadaki artı zorunlu değil ve ben biraz daha kömür alacağım. Hatta 10.5'te de var bu. İsterseniz. Bir dakika, şu kömürü alayım. Dur böyle. Ayarlara giriyorsunuz. Şurada split kontrol var. Bunu kapatırsanız buradan böyle yana bile dokunabiliyorsunuz. Ama split kontrolü açtığınızda artı neredeyse oraya vurursunuz. Bakın buraya vuruyorum ama oraya gidiyor. Ben split kontrolü daha hani iyi. Hop şöyle iyiyim. İyi dedim. İyi dedim ya. Uf, tamam. Şu anda çok kötü gidiyorum. Hani çok konuşmada zorlanıyorum. Heyecanlıyım çünkü ilk video yani. Biraz daha kömür olması lazımdı. Oradaymış. Ben oraya nasıl çıkarım? Böyle çıkarım. Biraz toprak. Ya da taşı kazarak da gidebilirdim ama toprak boşu boşuna gitmesin. 18 tane olmuş. Aa, gel buraya. Ölür müsün? Lan oğlum. Öl. Ha tamam. Tüy de alalım. Ok mok yaparız. Şimdi nerede o? Tam burada mı? Aynen. Şöyle hop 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 hop. Ay. Düşseydim var ya. Tamam. Ve bu arada gece oluyor.
Çok güzel. Şöyle ben buraya bir ev yapayım. Böyle taştan ev. Tabii ki de koyarak değil, kırarak böyle buraya. Şuraya ben hemen kapatayım. Şöyle. Keşke bir tane kum alsaydık ya. Dışarıda en azından ne oluyor ne ediyor falan görürdük. Ya da bir yerlik açalım. Oo. Koyun gördüm. Abi gidip almak isterdim de. Şimdilik şu kadar. Böyle bir yer. Yeter, ben şunları da alayım. Abi bayağı bir kömür çıktı var ya. Vallahi güzel. Şöyle. Ay, neyse. Şöyle. Simetrik olsun. Hop. Vay canına, evet. Kapat abi, kapat. <laughs> Kapat burayı vallahi. Gelirlerse. Şöyle çok güzel bir cam. Böyle bakışımız oldu. Aa! Ya korktum be. İnsaf ya insaf. Vallahi insaf. Bu GG is coming. Şöyle. Falan. Siz kime artist deniyorsunuz oğlum? Evet. Bak bak. Geliyor. Gel lan. Gelme. Gelme. Geldi an aşağı atacağım. Oha. Örümceğe binmiş iskelet. Sen kime artistlik yapıyorsun oğlum? Al koy. Sen git. Of. Oğlum gelsene lan. Seni öldürüp. Ölüyordum. Aa, gelme. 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 Gel lan. Senden mi korkacağım oğlum? Şimdi okum olacaktı var ya. Buradan hepsini alırdım. Oh. Wow. Oğlum bütün örümcekler mi aynı taktiği yapar lan? Uf. Oğlum geleni öldürüyorum. Allah. Sen kimsin oğlum?
Korkuyorum. Ya keşke şu koyunu öldürebilsem ama gidemem. Aa! Vallahi abi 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 düştüm. Abi abi koy abi koy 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 koy. Ah, kapat. Şöyle yap abi şurada. Abi niye olmadı? Tamam. Burada şöyle mob spawn dedim. Hop. Türkçeme for vallahi. Heyecan olunca vallahi konuşamıyor insan ya. Şöyle. Ya bir dakika bir dakika. Çok yanlış oldu. Bak bu buraya bakıyor, bu buraya bakıyor, bu da buraya bakıyor, bu da buraya bakıyor. Bakalım şimdi neler oluyor dışarıda. Lan. Şey döverim çocuk. Sen kimsin? Neyse ben bunları atar yapmayayım şöyle. Benim toprağım nerede? Evet ben de videomu burada bitireyim. Vallahi şu anda çok korkuyorum ya. Şöyle gelemeyiz. Evet, kendinize bir dahaki bölüm buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, yanlış yere tıkladım. Çok güzelim. Neyse bir daha <laughs> kendinize iyi bakın. Bu arada son bir şey söyleyeceğim. Bu hani son biraz olmadı. Son, hatta bu video hiç olmadı. Konuşamadım, bir şey yapamadım. Taş kazdım yani. <laughs> Başka bir şey de yapamadım. Amatörlük hali yani. Affedin. Neyse, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.